Samsung ML 1660 yazıcımızda yatay çizgiler vardı. Bunun için yeşil alanda dram mı diyordunuz? Orada bir çizikler görmüştük. Bunun haricinde bir arkadaşımız onun üstündeki kısımları, lastiği, manyetik alanı komple temizleyin, bunun düzeleceğini söyledi. Ne kadar çizik de olsa düzeleceğini söyledi. Fakat galiba ben burayı yırttım ya da hasarlıydı, ben fark etmedim. Bu kenar yırtık, yeni kartuş farz oldu. Şimdi esas noktaya geliyorum. Yeni alıp sıfır yazdırdığım kartuş gördüğünüz gibi sayfayı simsiyah yapıyor. Hatta ikinci, üçüncü katı yazdırdığım zaman hepten sayfa karardı. Bir türlü düzelmedi. Eski kartuşum nasıldı? Sadece 4 tane çizgi vardı sayfada. Eski kartuşu tekrar yerine takıyorum. Sayfa normal beyaz çıkıyor. Çizgiler yerinde. Evet, hatta o yırtık haliyle çizgiler yerinde ve düzgün yazdırıyor. O lastiğimiz hala yırtık. Sadece çizgilerimiz var ama yeni kartuşta simsiyah bir sayfa çıkıyordu. Yeni sıfır kartuşu gidip tekrardan değiştirdim. Başka sıfır kartuş bana teslim edildi. İkinci taktığım sıfır kartuşta sorun olmadı. Yani sıfır kartuş da bozuk olabiliyor. Bu arada ML1660'ın sayaç sıfırlaması da sizlerle.